Matematik dersine farklı ve daha eğlenceli bir pencereden bakmaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde doğru yerdesiniz. Sevimli matematiğe hoş geldiniz.
Evet. Konu nedir?
Konumuz kesirlerde toplama ve çıkarma. Ama bu müthiş konuya geçmeden önce sizlerden bazı ricalarım olacak. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız da tüm derslerimizden, tüm canlı yayınlarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi iki tane kanalımız var. Sevimli Matematik 6. sınıf ve Sevimli Matematik ana kanalımız. İkisi üzerinden de paylaşımlar yapıyoruz. İkisine de abone olmanızı tavsiye ederim. Videolarımızı beğenip yorum atmayı da unutmayın canlarım. Evet, dersimize doğru yavaştan geçelim mi? Hatta yavaştan değil, uçarak geçelim, ne dersiniz?
Uçabiliyorum. Uçacaksın, uçacaksın havalara.
Evet çocuklar, kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi yaparken gerekli olan bazı bilgilerimiz var. Bunları bize tatlış penguenlerimiz söyleyecek. İlk bilgimiz geliyor. Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemleri yapılırken paydaların eşit olması gerekir diyor. Peki eşit değilse ne yapacağız? Eğer paydalar eşit değilse sadeleştirme ya da genişletme yapılarak paydalarımızı ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Peki nasıl? Hadi gelin örneklerle konuyu pekiştirelim, öğrenelim. Öncelikle buradaki örneklerimize bakalım. Buradakilerin hepsinin paydaları eşit. İşimiz çok kolay. Hadi bakalım. Bakın paydası eşit. 8, 8. O zaman karşı taraf toplama işleminin sonucu da 8 olacak paydası. Peki pay kısmı, payları toplayacağız. 3 ile 2'yi topladık. 5. Ve devam ediyoruz. 5, 5, 5. 9 ile 1'i topladım. 10. Devam edelim. Bakın yine paydalar eşit. 10, 10, 10. Peki tam kısımları ne yapacağız? Tam kısımları da toplayacağız. 1 ile 4'ü topladık. 5. 3 ile 1'i topluyorum. 4. Devam ediyoruz. 9, 9, 9. Ne yapacağız tam kısımları? Çıkartma işlemi çıkartacağız. 2'den 1 çıktı. 1, 1 tam oldu. 4'ten 1 çıktı. 3. 1 tam 3 bölü 9 oldu. Devam edelim. 8 bölü 15'ten 2 bölü 15'i çıkartıyoruz. 15, 15, 15. 8'den 2 çıktı. 6. Ve devam ediyorum. Toplam işlemi yapacağız. 4, 4, 4. Burada tam kısım var, burada yok. Ne yapacağız? Hiç sorun değil. Bir tane varsa 5. Başka toplayacağım bir şey yok çünkü. 1 ile 2'yi topladık. 3. İşte bu kadardı.
Evet, haydi devam edelim. Şöyle şekilli sorularımız da olsun. Çünkü böyle sorular da geliyor bize. Öncelikle buradaki kesimize bakalım. Bu kesimizi bir yazalım. Öncelikle kaç parçaya bölünmüş buna bakalım. 8 parçaya bölünmüş çocuklar. 8 parçadan kaç tane parçası alınmış? 5 tane parçası. Buraya bakıyorum. Bu da 8 parçaya bölünmüş. Bir tane parçası alınmış. O zaman toplamam çok kolay değil mi? Evet, çok kolay. İkisini topladığımda 8'de ne olur? 8'de 6. Demek ki bunu da biz çizsek kendimiz. Hemen çizelim şöyle kolay bir şekilde. 8 parçaya böleceğiz ve kaç parçasını alacağız? 6 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 8'de 6 parçasını alabildik. Peki paydaları eşit olmasaydı bu mümkün olur muydu? Hayır, mümkün olmazdı. Mümkün olmazdı. Bir karışıklık olurdu. Eğer bu 8 parçaya bölünmemiş olsaydı bu tarafa nasıl aktaracaktık? Aktaramazdık. Bu yüzden paydalarını eşitliyoruz zaten. Paydaları eşit olmayan örneklerimiz de var. Onlara da bakacağız. Hiç merak etmeyin. Bir de çıkartma işlemi yapalım bununla alakalı. Şimdi bu kesimize bakıyoruz. Her iki kesir de tam da kaça bölünmüş? 4'e bölünmüş. Demek ki paydası 4. Sonra bakıyorum. Kaç tane parça almışım? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Bu bir ne? Bileşik kesir. Bileşik kesir. Evet, 5 bölü 4. Sonra diğerine bakıyorum. Bakın bu da 4 parçaya bölünmüş. 3 tanesi alınmış ve çıkartma işlemi yapıyoruz. 4, 4, 4, 5'ten 3 çıktı. 2. 2 bölü 4. Burada da ne yapacağız? 4'e böleceğiz. 2 tanesini alacağız. İşte bu kadar. Haydi devam edelim. Ve artık paydalar eşit değil. Biraz uğraşacağız bunlarda artık. Evet çocuklar, paydalarını eşitleyeceğiz öncelikle. 3 ve 6. Neyde eşitlenir? Hangi sayıda eşitlenir diyorum. 6'da eşitlenir. O zaman 3'ü 2 ile genişletirsem bu iş tamamdır. Çocuklar, genişletirken hem yukarıdaki hem aşağıdaki hem pay hem payda çarpılıyordu, unutmayın. 2 ile 2'yi çarpıyorum 4. 2 ile 3'ü çarpıyorum 6. Artı 1 bölü 6. Çünkü 1 bölü 6'ya herhangi bir işlem yapmadım. Sonra toplama işlemini yapabilirim. 6, 6, 6. 4 ile 1'i topladım 5. Devam edelim. 2 ile 7 neyde eşitlenir? İkisi asal sayıdır. O yüzden ancak birbirleriyle çarpılırlarsa eşitlenirler, değil mi? 7 ile 1'i çarpıyorum 7. 7 ile 2'yi çarpıyorum 14. Artı 2 ile 4'ü çarpıyorum 8. 2 ile 7'yi çarpıyorum 14. Ve 14, 14, 14. 8 ile 7'yi topladım 15. 15 bölü 14'ü buluyoruz. Ve devam ediyoruz. Bir de tam sayılılar var. Bakalım tam sayılılarda ne yapacağız? Evet çocuklar. Bunların paydalarını eşitlememiz lazım. 2 ile genişletirsem eşitlenir. Peki genişletirken 1 ile de çarpacak mıyım buradaki tam kısımla? Hayır. Tam kısım olduğu gibi kalır. Sadece kesirleri sadeleştirip genişletiriz. 2 ile 3'ü çarpıyorum 6. 2 ile 4'ü çarpıyorum 8. Artı 1 bölü 8. Bir tamımız var. O zaman bir tam 8, 8, 8. 6 ile 1'i topladım 7. İşte bu kadar ve devam ediyoruz çıkarma işlemiyle.
Şunu 3 ile genişletirsek işlem tamamdır. 3 ile 3'ü çarpıyorum 9. 3 ile 4'ü çarpıyorum 12. Eksi 5 bölü 12. 12, 12, 12. 9'dan 5 çıktı 4. 4 bölü 12. Bunun belki en sade halini de isteyebilirler. Bazen öyle şeyler de çıkabiliyor. İşte sonucunun en sade hali gibi. O zaman sadeleştirirsiniz. 4 ile 12 kaçta sadeleşirler çocuklar? İkisi de 4'e bölünürler. 4'e bölün. 4'ü 4'e böldüm 1. 12'yi 4'e böldüm 3. 1 bölü 3. Yani 4 bölü 12 de olabilir şıklarda. 1 bölü 3 de olabilir şıklarda. Evet, devam ediyoruz. Şunu 5 ile genişletelim. Bunu 6 ile genişletelim. 5 ile 5'i çarpıyorum 25 bölü 5 ile 6'yı çarpıyorum 30. Eksi 6 ile 3'ü çarpıyorum 18 bölü 6 ile 5'i çarpıyorum 30. 30, 30, 30. 25'ten 18'i çıkartıyorum 7. 7 bölü 30 olarak buluyoruz. Evet, bitiyor mu sorularımız? Bitmiyor. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Farklı sorularla devam ediyoruz. Farklı bir soru tarzıyla devam ediyoruz. 3 bölü 10 ile 2'yi toplamamızı istemiş bizden. Çocuklar 3 bölü 10'u bir modelleyelim mi şuradan? Şöyle küçücük modelleyeceğim ama sizin anlayacağınızı düşünüyorum. Şöyle. Evet, 10 parçaya böldük, 3'ünü alıyoruz. 1, 2, 3. Burada da 2 var. 2 tane tam demektir bu. 2 tane. Bunları eşit olarak düşünün lütfen. Bunları topladığımızı düşünüyoruz. Bu 2 tane tam. Ne olur? Hem 2 tane tamım olur elimde, hem de kesrim olur. Ne kesrim? 10'da 3 kesrim. Bakın bu şekilde bir mantık yürüterek ne yapabiliriz? Kolay yoldan toplayabiliriz. Aynısını bunun için bakalım. Bakın bunda hem bir tane tam var. Şöyle bunu nasıl göstersek? Hemen bunları da şöyle gösterelim. Bakın hem bir tane tamı var. Diğerinde 5'te 2'si alınmış. Hemen 5 parçaya bölelim. 2 tanesini alalım. Bu demek. Buradaki 3 ne demek peki? 3 tane tam demek. 3 tane tam. Hemen bunu da çizelim. Bu 3 tane tamı da almışız demek. Bu şekillerin hepsi birbirine eşit bu arada. Birbiriyle özdeş. Benim özdeş çizemediğime bakmayın. <laughs> Kaç tane tamım olur bu son şartta, son durumda? Bir tane burada vardı, 3 tane burada var. O zaman 4 tane tamım olur. Bir tane de neyim var? 5'te 2'm var. 5'e bölüp 2 tanesini almışım. Bakın 4 tam 5'te 2. Yani 1 ile 3'ü topladım 4. 2 bölü 5 de yanlarına eklendi. Bu. Peki çıkarma işleminde? Çıkarma işleminde ben döndürmenizi tavsiye ederim. Yani 3'ü bir kesire döndürün. Nasıl döndüreceğiz? 3'ün altında ne oluyordu gizli? 1 oluyordu. Bunu hiç unutmuyoruz. Aslında bu 3 dediğimiz şey 3 bölü 1'dir. O zaman hadi gelin paydalarını eşitleyelim. 9 ile eşitleyebiliriz değil mi? Evet. 9 ile 3'ü çarpıyorum. 27 bölü 9 ile 1 çarpıyorum 9. Eksi 4 bölü 9.
9, 9, 9 olur. 27'den 4'ü çıkartıyorum. 23. 23 bölü 9. İşte cevabımız. Ve diğerine geliyoruz. 2 tam 1 bölü 3 eksi 2 tam. Bunu iki türlü de yapabilirsiniz. İsterseniz dönüştürün, isterseniz şekilde yapalım. Hadi gelin şekilde yapalım isterseniz. Bunu da böyle yuvarlak şekiller çizelim. Eksi şöyle yapalım. Bakın çocuklar, iki tane tam. İki tane şeklimizin tamamını alıyoruz. Diğerini 3 parçaya bölüyoruz. Bir tane parçası elimizde. Ve çıkartıyoruz. Neyi çıkart diyor? İki tane tamı çıkart. Yani çocuklar bu iki tane tam var ya, iki tane tamı çıkartacağız. O zaman tamlar ne olacak? Yok olacaklar. Tamlar gittiler. Geriye sadece ne kaldı? 1 bölü 3 kaldı. Bu şekilde yapabiliriz. Ya da ne yapabiliriz? İkisini de dönüştürürüz. Peki neye? İkisini de bileşik kesirlere dönüştürürüz. 2'nin altında gizli ne vardır? 1 vardır. Onu da şurada yapalım. 2 tam 1 bölü 3 eksi 2. 2'nin altında ne vardır? Gizli 1 vardır. Hemen bunun genişletelim. 2 tam 1 bölü 3 eksi 3 ile 2'yi çarpıyorum. 6 bölü 3. Şunu da bileşik kesire çevirelim. İşimiz kolaylaşsın. 3 kere 2 6. 1, 1 ile topluyorum 7. 7 bölü 3 eksi 6 bölü 3. Ve çıkartıyorum. 3, 3, 3, 7'den 6 çıktı 1. Bakın 1 bölü 3. Şekilde de yapmıştık. 1 bölü 3. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu kullanırsınız. Haydi devam edelim. Bakalım başka hangi sorular bekliyor bize. Yine şekilli bir sorumuz var. Bizim için çizmişler. Bu bizim için rahattır. Harika. Çocuklar bu kesimiz kaç parçaya bölünmüş? Yazalım bu kesiri. 4 parçaya bölünüp 2 tanesi alınmış. Bu da 4 parçaya bölünmüş. Bir tanesi alınmış. Ve ikisi toplanmış. Cevap ne bulunmuş? 4'te 3. O zaman işlemi yazmamızı istiyor. 2 bölü 4 artı 1 bölü 4 eşittir. Ne diyor? 3 bölü 4. Harika. Bebek işi bizim için artık çünkü öğrendik bunları. Diğer çıkarma işlemine bakalım. Bu kesimiz kaç parçaya bölünmüş? Bu tamamız, bu bütünümüz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 parçaya bölünmüş. 6 tanesi alınmış. Bu da 7 parçaya bölünmüş. 2 tanesi alınmış. Birbirlerinden çıkartılmışlar ve 7'de 4 kalmış. Yani 6 bölü 7'den diyor. 2 bölü 7'yi çıkarttığımızda 4 bölü 7 sonucunu verir. Zaten paydaları eşit olduğu için işimiz kolay. Paydaları eşit olmadığında ne yapacağız? O da diğer sorularımıza. Hadi gelin bakalım. İşin püf noktaları artık burada.
Evet çocuklar, buradaki toplama işlemine bakalım. Önce kesirlerimize bakalım daha doğrusu. Bu kesimiz iki parçaya bölünmüş bakın. Bir parçası alınmış. Bu kesimize bakıyoruz. 3 parçaya bölünmüş, bir parçası alınmış. Bu ikisini toplayıp buraya çizeceğim ama ikisindeki çok farklı şeyler. Nasıl çizeceğim? Ne olarak göstereceğim kesri? Çok karmaşık. Çünkü aynı eşit sayıda parçaya bölünmemişler. Ben nasıl göstereceğim o zaman? Gösteremem. Paydaları eşitlemek işte burada bizim işimize yarıyor. Şimdi diyorum ki bunu iki parçaya, bunu üç parçaya bölünmüş. O zaman ikisini de eşit parçalara bölersem toplamda bir bütünün kaç parçasını aldığımı görebilirim. O zaman hadi gene eşit parçalara bölelim. İki parçaya, üç parçaya ise ikisinin ortak olarak bölünebileceği bir sayı bulmam lazım. 6. O zaman ikisi de 6'şar parçaya bölünmüş olsun diyorum. Yani paydalarını eşitliyorum aslında. Hemen eşitleyelim buradakinde. Şöyle bunu da 6 parçaya bölelim. Evet. <laughs> Bizim parçaları eşit olarak düşünün. Olur mu çocuklar? Şurayı da şöyle böleyim hatta. Şuradaki siyahlıkları da bölelim. Bakın ikisini de kaçar parçaya böldüm şu anda? 6 parçaya böldüm. Şimdi son durumda hani ne yaptım? Paydalarını eşitledim, genişlettim. 3 ile 1'i çarptım 3, 3 ile 2'yi çarptım 6. Gerçekten de 6 parçaya bölüp kaç parçasını aldım? 1, 2, 3. Bakın son durumdaki hali, genişlettikten sonraki hali. Sonra buraya bakın 1 bölü 3'tü. Bunu da genişlettim. 2 ile 1 çarptım 2, 2 ile 3'ü çarptım 6. 2 bölü 6 bakın. 1, 2. 6 parçaya böldüm, 2 parçasını aldım. Şimdi artık toplamam daha kolay değil mi? Evet. Topladığımda ne bulurum peki? 6 parçaya bölmem lazım bir kere. Onu biliyorum. Hemen 6 parçaya böleriz. Hemen şöyle burayı 6 parçaya bölelim. 6 eşit parçaya. Bir de bölebilseydim çok güzel olacaktı ama siz bunları 6 eş parça olarak düşünün. Evet. 6 eş parçaya böldüm. 3 tane buradan, 2 tane de buradan alıyorum. Toplamda kaç tane aldım? 5 tane. O zaman 5 tanesini de buraya işaretliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bir bütünün kaç parçasını aldığımı görmüş oldum. Kaç parçasını aldım? 6'da 5'ini. İşlemede baktığımızda gerçekten 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 nedir diye bir işlemimiz var. Paydalarını eşitliyoruz. 3 ile 1'i çarptım 3, 3 ile 2'yi çarptım 6 artı 2 ile 1 çarptım 2, 2 ile 3'ü çarptım 6 ve topluyorum 5 bölü 6. İşte 5 bölü 6. Bir örnek daha yapalım. Daha net bir şekilde aklımızda otursun. Bu da bir çıkarma işlemi olsun. Evet çocuklar, buradaki kesimize bakıyoruz. Kaç parçaya bölünmüş? 4 parçaya. 4'te kaçı alınmış? 3'ü. Buraya bakıyorum. Kaç parçaya bölünmüş? 8 parçaya bölünmüş. 8'de kaçı alınmış? 5'i.
Ve istiyorum ki 3 bölü 4'ten 5 bölü 8'i çıkartayım. Nasıl çıkarma işlemi yapacağım burada? Ne olduğu belli değil ki. İkisi de aynı eşit parçalara bölünmüş ve geriye kalanını da bilmiyorum. Nasıl olacak? Paydalarını eşitleyeceğiz. Bakın bu 8 parçaya bölünmüş. O zaman diyorum bunu da 8 parçaya bölersem paydalar eşit olur. Yani kestiğim, böldüğüm parçalar da eşit olurlar birbirlerine. Ve ne yapabilirim? Birbirlerinden çıkartabilirim. Bunu ne yaptım? 8 parçaya böldüm. Yani genişletiyorum aslında. 2 ile 3'ü çarpıyorum 6, 2 ile 4'ü çarpıyorum 8. Bakın 6 bölü 8. Hadi şurada işlemini de yapalım hatta. 3 bölü 4 eksi 5 bölü 8 diyelim. Burayı genişletiyorum 2 ile. 2 ile 3'ü çarpıyorum 6, 2 ile 4'ü çarpıyorum 8. Şöyle yazalım. Eksi 5 bölü 8. Şimdi çocuklar 6 bölü 8'den 5 bölü 8'i çıkartıyoruz. Yani 6'dan 5'i çıkartıyoruz aslında. Ne kalır? 1. Peki neden 1? 8'de 1. Şöyle burayı 8 parçaya böleceğiz. Hep birlikte hadi bölelim. 8 eş parçaya bölüyoruz. Ve geriye sadece ne kalıyor? Bir tanesi kalıyor. Şöyle eşittir 1 bölü 8 diyoruz. İşleme baktığımızda gerçekten 8, 8, 8, 6'dan 5 çıktı 1. Yani paydalarını eşitlememiz bizim bir bütünün kaç parçasının işte kaldığı, eğer çıkartma işlemi yapıyorsak ya da topladığımızda bir bütünün kaç parçasını aldığımızı, kaç parçasını toplayabildiğimizi görmemiz için önemli. Bu yüzden paydalarını eşitleriz. Evet, bu kadardı. Evet, işte sorumuz. Serhat amca bahçesinin 5'te 1'ine patlıcan, 9'da 5'ine kabak ekmiştir. Buna göre Serhat amcanın kabak ektiği alan patlıcan ektiği alandan ne kadar fazladır? O zaman kabak ektiği alan daha fazla değil mi? Kabak ektiği alanın patlıcan ektiğinden ne kadar fazla olduğunu soruyor. O zaman kabakların bulunduğu yerden patlıcanların bulunduğu yeri ne yapacağız? Çıkartacağız. Oradaki alanı çıkartacağız. Peki kabakların ekildiği alan kaçta kaçına denk geliyor? 9'da 5'ine. Yani 5 bölü 9. Patlıcanların ekildiği alan kaçta kaçına denk geliyor çocuklar? 1 bölü 5'ine. Paydaları eşit mi? Değil. O zaman ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz. Burayı 5 ile burayı 9 ile genişletirim. 5 ile 5'i çarpıyorum 25 bölü 5 ile 9'u çarpıyorum 45 eksi 9 ile 1'i çarptım 9 bölü 9 ile 5'i çarptım 45. 45 45 45 25'ten 9 çıkartıyorum. Kaç buluyorum? 16. 16 bölü 45. Evet, ne kadar fazlaymış çocuklar? 16 bölü 45 fazlaymış. Ve tatlış sebzelerimizi yukarıda görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Haydi bakalım diğer sorumuza da geçelim. Diğer sorumuzda Suna cumartesi günü 2 tam 1 bölü 4 litre, pazar günü 1 tam 3 bölü 8 litre su içmiştir. Buna göre Suna 2 günde toplam kaç litre su içmiştir? O zaman toplamını bulacağız. Yani 2 tam 1 bölü 4 ile neyi toplamamızı istiyor? 1 tam 3 bölü 8'i.
Evet, toplamamız için ne olması gerekiyordu? Paydaların eşit. O zaman paydalarını eşitleyelim. Paydaları eşit derken tam kısmına dokunuyor muydum? Hayır, asla. 2 tam olduğu gibi kalıyor. 2 ile 1 çarptım 2, 2 ile 4'ü çarptım 8. Artı 1 tam 3 bölü 8. Şimdi toplama zamanı. 8, 8, 8. Ah, tam kısımlara yer kalmamış. 2 ile 1'i topladım 3. 2 ile 3'ü topladım 5. 3 tam 5 bölü 8. Hangi seçenekte görüyorsunuz bunu? B seçeneğinde görüyorum. Son bir tane sorumuz kaldı çocuklar. Onu da çözeceğiz ve sonra dersimizin sonuna geleceğiz. Haydi bakalım. Yukarıda verilen toplama tablosunda bize bazı semboller verilmiş. Bu sembollerin değerlerini bulun demiş. Ve demiş ki aşağıdakilerin hangisine verilen eşitlik yanlıştır. Haydi bulalım. Üçgeni bulmak için ne yapacağım? 3 bölü 7 ile 1 bölü 2'yi toplayacağım. O zaman üçgen eşittir 3 bölü 7 artı 1 bölü 2 midir? Evet, hadi toplayalım. Toplamak için paydalarımın eşit olması lazım. Hemen eşitliyorum. 2 ile 3'ü çarptım 6, 2 ile 7'yi çarpıyorum 14. Artı 7 ile 1'i çarptım 7 bölü 2 ile 7'yi çarpıyorum 14 ve topluyorum. 14'te 13. 13 bölü 14. Bakıyorum A seçeneğine, üçgeni 13 bölü 14 vermiş. Harika, bu doğru. Bu cevap değil. Diğerlerini bulmalıyım. Ve geliyorum diğerine. Yuvarlağı bulalım. Yuvarlak için 3 bölü 7 ile 4 bölü 5'i toplamalıyım. Evet, yuvarlak için 3 bölü 7 artı 4 bölü 5 diyorum. Paydalarını eşitliyorum. 5 ile 3'ü çarpıyorum 15 bölü 5 ile 7'yi çarpıyorum 35. Artı 7 ile 4'ü çarpıyorum 28 bölü 7 ile 5'i çarpıyorum 35 eşittir 35 35 35. 28 ile 15'i topluyorum ve kaç buluyorum? 43. 43 bölü 35. Yuvarlak için 43 bölü 35 yok ama bunu neye çevirebilirim? 43 bölü 35'i tam sayılı kesre çevirebilirim. Nasıl çeviriyordum çocuklar? 43'ü 35'e bölerek. Bu bir bileşik kesir çünkü. Yani payı paydasından büyük. Yukarıdaki aşağıdakinden büyük. O zaman çevirmeliyiz. 43'ün içinde 35 kaç defa var? Bir defa. Bir kere 35, 35 çıkartıyorum. 3'ten 5 çıkmaz. Komşuya geldim. 1 onluk aldım. 13'ten 5 çıktı. 8. 3'ten 3 çıktı. 0. Çocuklar bir tam. Bu bölüm kısmımız bizim tam kısmımız oluyordu. Payda değişmez. 35, 35, 35. Kalan da yukarıya pay kısmına. 1 tam 8 bölü 35. Bize de böyle vermiş mi C seçeneğinde? Evet. Tam olarak böyle vermiş. O zaman bunu kabul ediyoruz. Ve devam ediyoruz. Evet. Şuradaki 1 tam 5 bölü 6 var ya, onu bileşik kesre çevirelim. Toplarken işimize yarayacaktır. Nasıl bileşik kesre çeviriyorduk? 6 ile 1'i çarpıyorum 6. 5 ile topluyorum 11. 11 bölü 6. Artık 11 bölü 6'ya göre işlem yapalım. Şimdi kareyi bulmak için 11 bölü 6 ile 1 bölü 2'yi toplamam lazım. Şöyle kareyi bulalım.
11 bölü 6 artı 1 bölü 2. Burayı genişletirim. 11 bölü 6 artı 3 ile 1'i çarptım 3. 3 ile 2'yi çarpıyorum 6. Topluyorum. 1, 11 ile 3'ü topladım. 14 bölü 6. 14 bölü 6 var mı kare için? Yok. Ama tamlı bir şey var. O zaman bunu tama çevirelim. Ne yapacağım? 14'ü 6'ya normal bir şekilde böleceğim. Hadi bölelim. 14 bölü 6 diyorum. 2 defa var. 2 kere 6 12 çıkarttım 2. 2 ne oluyordu? Tam. 6 değişmiyor. Payda değişmiyor. Ve kalanı da yukarıya yazıyoruz. 2 tam 2 bölü 6. Bu da yok şıklarda. Ama ben biliyorum ki bu 2 bölü 6'yı ne yapabiliyordum? Sadeleştirebiliyordum. Yani şunu diyorum. Kare eşittir nedir? 2 tam 2 bölü 6 ya. Eğer bu yoksa sadeleştirebiliyordum. Ne ile? 2 ile sadeleşir. Tam kısmında sadeleştiriyor muydum? Hayır. Tam kısım sadeleşmez ya da genişletilmez. Sadeleştirme ve genişletme sadece kesir kısmında olur, unutmayın. 2 tam olduğu gibi duruyor. 2 2'ye böldüm 1. 6 2'ye böldüm 3. 2 tam 1 bölü 3. Kareyi bulduk. Kare doğru. Hangisinin yanlış olduğu da ortaya çıktı. Baklava desenli olan yanlış oluyor. Onu da buraya bir yere çözmek isterdim ama yerim çok müsait değil. Yine de aşağıda deneyelim isterseniz. <laughs> Hadi gelin bakalım. Şöyle baklava desenimizin yanlış olduğunu göstermeye çalışalım. 4 bölü 5 ile neyi toplayacağız? 11 bölü 6'yı. Paydalarını eşitleyelim. Şöyle 5 ile minik minik yazıyorum. İnşallah görüyorsunuzdur. 6 ile 4'ü çarpıyorum. 24 bölü 6 ile 5'i çarptım 30. Artı 5 ile 11'i çarpıyorum. 55 bölü 30 ve devam ediyorum. 30, 30, 30. 55 ile 24'ü topluyorum. 79. Bunu bölerek uğraşmayalım. Bu defa şuradaki bileşik kesir var ya, onu tam sayılı kesir var ya, onu bileşiğe çevirelim. 30 ile 2'yi çarpıyorum. 60, 60'a 23 ekliyorum. 83. 83 bölü 30. Ama biz ne bulduk? 79 bölü 30. Eşit mi? Değil. Bu yüzden hangisi yanlış? Bizim baklava desenli yanlış olmuş oluyor. Ve dersimizin sonuna geldik sevgili öğrencilerim. İnşallah sizler için verimli ve güzel bir ders olmuştur. Bildiğiniz gibi birkaç hafta sonra yazılarınız başlayacak. Yazılar için hem buradan YouTube üzerinden ücretsiz canlı derslerimiz olacak, hem de Zoom üzerinden daha küçük gruplarla ücretli bir şekilde yaptığımız derslerimiz oluyor. O dersler hakkında bilgi almak isterseniz sevimlimatematik.com sitemize göz atabilirsiniz. Ben tavsiye ederim. Hepinizi orada da görmek isterim. Evet canlarım, sonraki derslerimize görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.